Yeni doğan bir bebeğin dünyaya gelişi, heyecan verici bir hazırlık sürecini de beraberinde getirir. Eksiksiz bir alışveriş listesi oluşturmak bu sürecin en önemli adımlarından biridir. İşte bebek alışverişinde olmazsa olmazlar. Bebek giyiminde zıbınlar başrolde. Sık sık değişecek olan minik kıyafetler için zıbınlar, pamuklu iç çamaşırları, patikler, bere ve eldivenler önemli. Güneşten korunmak için şapka ve bebek elbise askısı da unutulmamalı. Emzirme dönemi, anneler için özel bir süreç. Emzirme sutyeni, göğüs pedi ve emzirme minderi gibi ürünler bu dönemi kolaylaştırıyor. Ayrıca süt saklama poşeti ve meme pompası gibi eşyalar da bu süreçte yardımcı oluyor. Bebeklerin kişisel temizliği için bebek küveti, banyo filesi, sünger ve banyo termometresi gibi malzemeler gerekiyor. Ayrıca başlıklı bebek bornozu, bebek şampuanı ve bebek yağı da banyo rutininde olmazsa olmazlar arasında. Bebeklerin rahat uykusu için beşik ve yanında nevresim takımları, ince battaniye, uyku tulumu ve yatak pedi gibi malzemeler önem taşıyor. Bebek telsizi ve cibinlik de bebeğin güvenliği için düşünülmesi gerekenlerden. Bebek alışverişinde sağlık en önemli faktör. Alerjiye sebep olabilecek oyuncaklardan kaçınmak ve hipoalerjik deterjanlar kullanmak gerekiyor. Bebeğinizin sağlığı için alerjen içermeyen ürünleri tercih edin ve temiz sözlükten daha fazla bilgi edinin. Bebek alışverişinde dikkat etmeniz gerekenler bunlarla sınırlı değil. Ancak bu temel eşyalar, yeni bir hayata başlarken ihtiyacınız olan konforu ve güvenliği sağlayacak. Bebeğiniz için en iyisini istediğinizi biliyoruz ve bu listeyle onun için en sağlıklı ve mutlu başlangıcı yapabilirsiniz.